Seni almaya geldim Ayşem. Benim için gelenler. Yıllar sonra. Beni almaya geldim. Azize Aslan Bey! öleceksin. Aileme ettiklerin için öleceksin. Ama ölün de işime yarayacak. Senden bilecekler Cihan. Cık. Kimse bilmeyecek. Bak. Mira'nın silahı. Onun silahından çıkan kurşunla öleceksin. can Bak beni, beni dinle. Bir şey dinle. Şşş, sus. Ben konuşacağım. Sen dinleyeceksin. Hani affedilmek istiyordun ya. Ha. İşte öyle bir şey olmayacak. Çünkü sen günahkarsın. Zalimsin. Şimdi nedamet getirdin diye yaptıkların unutulmayacak. İçimde olmaz Allah'ım. Oğlumun anne dediğini duymadan olmaz Allah'ım, olmaz. Ne olur yarabbim beni Ne olur? Korkuyor musun? E hani kefenli giyip ölümü bekleyen Azize? Gerçekten korkuyor musun? Ama ben sana vakti zamanında bir şey söylemiştim hatırlıyor musun? Demiştim ki... ...herkesin korktuğu bir şey mutlaka vardır. Ha işte. Senin de korktun bu. Ama ne biliyor musun? Korkunun ecele hiçbir faydası yoktur. Ateşin harlı olsun Azize. Oğlum, yapma, sakın, sakın, sakın oğlum, sakın, oğlum. Ha, bak, ver o silah bana, ver onu bana. Sen bu değilsin, sen katil değilsin oğlum, yapma. Sen benim kim olduğumu nereden biliyorsun? Ha? Sen benim kim olduğumu nereden biliyorsun? Bir kere gözlerini abimden çevirip bana baktın mı? Oğlum, ben evlatlarımı ayırmam. Ayırdın. Beni hep körgede bıraktın. Bırakmadın ki boy vereyim büyüyeyim. Çocukken yaptığın ufacık hatada bile affı olmayan Nasuh Şadoğlu... ...bize etmediğini bırakmayan bu kadını affet. Öyle mi? Baba. Baba. Benim anam senin bir güzel sözüne hasret gitti. Ne bir saçını okşadığını gördün... Ne de güzel bir söz söyledi. Ya. Hep sinirli, hep öfkeli nasıl? Bunun için miydi? Ha? Bizi bunun için mi sevmedin baba? Oğlum, ben sizi sevdim. Anneni de. Ama onu sevdiğin gibi değil. Değil. O uzaklara dalmalar, Çiftlikten nefret etmeler, sinirlenmeler, bağırmalar, çağırmalar hepsi bunun için miydi? Ben Azize'yi değil, Ayşe'yi sevdim oğlum. Annen de bunu biliyordu. Bile bile evlendi benimle. Yalan söylüyorsun. Yalan konuşuyorsun. Yalan konuşuyorsun. Kaç yıldır bu konakta yaşıyoruz. Ben bıktım artık. Bıktım. Ben sana en başında dedim, en başında. Bu mesele bir daha açılmayacak. Evladım var, her şeyim var. Böyle yaşayamıyorum. Görmüyor musun? Mutsuzum. Tamam dedim, ben kabul ettim her şeyi ama bir güler yüzün de mi yok? Bir tatlı sözün de mi yok? Ben bu konağın içinde çürüyorum. Nazlı yeter! Yetmez! Yetmiyor işte. Niye uğraşmıyorsun? Bir kere yüzüme baksan, bir saçımı okşasan. Her gün alıyorum ben, her gün kahroluyorum. Bu kadar mı zor beni sevmek? Sen onu sevmekten hiç vazgeçmedin. Neden sevmiyorsun annemi? Neden ağlatıyorsun? Cihan, sen kapı mı dinliyorsun? Duydum seni. Ben seni sevmeyeceğim. Ağlatacağım artık. Sakın, Beni öldür daha iyi. Sakın dokunma evladıma. Yeter. Olanı da kendin gibi ettin. Üzülme anne. Kamil dedeme söyleyeceğim sabah. İki gözüm benim oğlum, canım oğlum. Sakın bak, sakın söyleme dedene bir şey tamam mı? Ben de onun çocuğuyum, üzülür. Hem geçti bak, geçti. Sen Say babanı, say tamam mı? O seni çok seviyor çünkü. Sen benim anamı hiç sevmedin. Biliyor musun? Bana karşı bile... Anam hep seni savunurdu. Seni korurdu. Ama sen onun hayatını kararttın. Yahu kadın gencecik. Gencecik yaşında kahrından öldü. Meğersem... ...siz ikiniz beni annesiz de bırakmışsınız. Ama bedelini ödeyecek. O da ödeyecek. Sen de ödeyeceksin. Onu öldüreceğim. Annem mezarında huzurdu bulacak. Oğlum, onu onu vurursan onu vurursan... Ne yapacağım? He? Ne yapacağım? Ben neden vazgeçeceksin? He söyle, sen de çekip beni mi vuracaksın? Sana dokunamam. Sana dokunacağım kendi kafama sıkarım oğlum. Sen benim evladımsın. Sök gözünü deseler sökerim. Kes elini deseler keserim. Gene de senden vazgeçemem oğlum. Ama onu öldürürsen beni de öldürürsün oğlum. bu kadar mı sevdin ya? Ne Ve bana ne olur bu kadar mı sevdin ya? Bu kadının bize etmediği kötülük kalmadı. Hala kendini önüne atıyorsun. Bu kadar mı sevdin? Cihan, bize bunları edenler ölüp gittiler. Bak, eğer kaybettiğin biri geri gelecekse durma vur beni. Ben bir evlat kaybettim. Onun için yıllarca acı çektim. Ya. <Sessizlik> sen de babasın ki. Sus <Sessizlik> Anlarsın. Affetmesen bile beni anlarsın. Sus <Sessizlik> şimdi. biraz senin oğlunu vurdu. Affedemiyorsun. Sen geç sesini sus! Konuşma! Affedemiyorsun Cihan. Ben ne yaptıysam... ...oğlumun acısı yüzünden yaptım. Hak gördüm kendimde. Adalet bu dedim. Ama yanıldım. Bak. Elindeyim. Yani. Eğer şimdi beni öldürürsen, ben gibi olursun. Canımı bağışla diye demiyorum bunu. Benim düştüğüm çukura sen de düşme diye diyorum. Benim ailemi dağıttın. Sen sadece bu mü bilirsin. Geçmişimi de çalmışsın, anamı da çalmışsın. Oğlum, annen her şeyi biliyordu. Bunu bile bile evlendi benimle. Yalan konuşuyorsun baba, yapma yalan konuşuyorsun. Doğru oğlum, doğru. Bunları söylediğimde sen de yanındaydın. Ben annene hiç yalan söylemedim. Ama bana yalan söylediler. Benim tek suçum, günahım. ...o yalanlara inanmaktır. Biz baba. Biz paramparça olduk. Ah, silah hiç Biz zaten öldük. Dağılmadık oğlum. Dağılmadık Cihan. Toparlanacağız. Hepinizi toparlayacağım. Göreceksin bak. Hepinizi bir araya getireceğim. Söz veriyorum size. Ayşe. Ayşe. Beni bekle ha. Hemen geleceğim. Bir merdiven bulup geleceğim. Bekle beni. Döneceğim hemen. TV kanalına abone olun. Hiçbir şeyi kaçırmayın.